Mavi slime'ımdan da minişler serisi çıkacak. Hadi bakalım ne çıktı. Aa, bebek miniş çıktı.
Bu sefer bebek serisi galiba.
Evet, hem de tırtıl.
Tırtıl mı? Koy bakalım. O zaman kelebek serisi ya da hayvancıklar serisi de çıkacak galiba. Ama bu çok tatlı ve minikli, çok çok minnak bir şey.
Bence kelebek serisi. Çünkü tırtıl kelebek oluyor sonradan.
Bakalım bu slime'ın içine kaç tane miniş sığdı.
Evet. Hadi bakalım.
Bakalım başka oyuncak var mı? Diğerine 4 tane sığmıştı. Kaç tane çıktı? Bir tane minnacık bir balık.
Aa, balık çıktı. Balıkçık boğulmadın değil mi?
Bence boğulmamışsın.
Yok, boğulmadım. Ama boğulmadıysa iyi. Bu da balık serisi. Yok.
Bu minişlerin de patlak gözleri çok güzel oluyor.
Bunlar akvaryum serisi galiba bu.
Evet, tırtıl da var gerçi. Bakalım başka ne çıkacak? Sırada hangisi var acaba?
Hadi bakalım. Evet.
Bence başka çıkmaz. Bu slime'ımız birazcık daha küçük sanki.
Çıktı ama.
Ne çıktı? Ne çıktı çok merak ettim.
Bakalım.
Bir köpek mi?
Köpek.
Köpek mi kuzu mu bu?
Kuzu da olabilir, köpek de olabilir ama kulaklarını çok beğendim.
Bu fino köpeğine benziyor.
Aynen.
Tırtılımız var. Balığımız var.
Var. Köpeğimiz var.
Köpeğimiz var.
Hem de kurdeleli.
Fiyonklu. Fifi. Bunun adına Fifi diyelim.
Evet.
Fifi, Fifi. Bence o elindekinden artık başka bir şey çıkmaz.
Bence çıkar. Hadi bakalım.
Bakalım. <clears throat> Bence içinden başka oyuncak çıkmayacak.
Bence çıkar. Bakalım ne çıkacak. Aa, bir tane baykuş çıktı. Baykuşçuk, senin gece çıkman gerekmiyor mu daha gündüz?
Baykuşun canı çok sıkılmış. Slime'ın içine girmek istemiş. Şimdi o zaman elimizde bir tırtılımız var. Kelebek olacak. Bir tane minnacık balığımız var. Bir tane finomuz var. Bir tane de mavi şeffaf baykuşumuz var.
Evet.
Ama bence slime'ın içinde başka bir şey var mı bakalım mı?
Bakalım.
Bu da pufidik pufidik pıtlak pıtlak. Bir pıtlat bakalım.
Evet. Ben çıtlatmaya bayılıyorum.
Ama sanırım başka bir şey yok.
Yok ama çıtlatmaya bayılıyorum.
Bir de bunlar da baloncuk gibi bir şey yapıyorlar galiba, değil mi Su?
Ha, evet, o baloncuğu yapabilirim.
Bir yapsana. Bunda olur mu ama? Her slime'da olmuyor galiba.
Olur belki. Şu minik hayvancıklarımızı bir çekelim önce. Versem de oluyor mu bilmiyorum da yaparım ben. Bir denerim. Olmazsa da artık.
Hadi yap bakalım.
Aa, dur.
Evet, bu birazcık olmadı sanki.
Olmadı sanırım. Ama bir daha deneyeceğim ben. Çünkü baloncuk yapmaya ben bayılıyorum.
Bizim geçen günkü slime'ımız çok güzeldi. Onu çekemedik ama
Evet ama sanırım bu baloncuk olmuyor ama
bunu çıtlatalım bence.
çıtlıyor. Evet.
Şimdi bir de
Ay, bu benim en çok sevdiğim.
benim de rengi de çok güzel ama.
Evet, bunu pıt pıt pıtlatıyorlar böyle.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.